Çok sevimlisin.
Teşekkür ederim.
Yalan söylerken bile.
Ne?
Yalan söylerken çok tatlı oluyorsun. Evet, bak. Dün yaptığın şey harika hissettirdi. Çok uzun bir aradan sonra ilk defa huzurlu uyudum. Çok güzeldi.
Bağımızı bitirmeliyiz. Kalbimde aşkın kalmadı. Gerçekten. Hiçbir şey kalmadı.
Abişek sen...
Merhaba. <laughs>
Merhaba.
Aa, buraya alışveriş için gelmiştik.
Evet, ben de geçiyordum.
Bu arada şimdi nasılsın?
Ben iyiyim.
Aslında parti için düzenlemeler yapmalıyız. Bu yüzden geç kalıyoruz. Ben seni arayacağım.
Aslında ben de prensesle buluşmak istiyordum. Bu yüzden sizinle geleyim, olur mu?
Aa, evet, çok iyi fikir. Hadi.
Eğer sakıncası yoksa.
Tamam, sorun yok. <laughs>
<laughs> Tamam, hadi gidelim. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.